Şimdi arkamdaki kadını tanımıyor olabilirsiniz ama erkeği herhalde birçoğunuz tanıyorsunuzdur. Kutsi şarkıcılıkla başladı kariyerine, özellikle 2000'li yılların başlarıydı. Daha sonra Doktorlar dizisiyle ünlendi ama haberimizin konusu ne şarkıcılığı ne oyunculuğu. Peki ne? Bir yıllık eşi Sibel Ülker'in iddiaları. Nedir bir yıllık eşi Sibel Ülker'in iddiaları? Kocam bana şiddet uyguluyor. Sibel Ülker'le de yine bir dizi setinde tanışmış ve evlenmişti Kutsi.
Olmanı umut ettiğim eş değilsin. Bu ilişkiye olan inancımı kaybettim Ela. Ben bu yolda birlikte yürüyebileceğimize olan inancımı kaybettim Ela.
Aynı şehirde nefes almak bile bana yetiyor.
Sosyal medyadan paylaşım yaptı, zehir zemberek sözler kullandı. Eşi Kutsi'nin çocuklarına ve kendisine şiddet uyguladığını iddia etti. Bazı insanlar gerçek hayatta daha iyi oyuncu dedi.
Gözlerimle gördüm Suat. Panoya bakıp sonra bana bakıyor insanlar. Orada ne asılı?
Şarkıcı Kutsi iki çocuğunun annesi Sinem Bayraktutar'dan 2017 yılında anlaşmalı boşanıp oyuncu Feyza Çıpa'yla aşk yaşamaya başlamıştı. Evleneceklerine kesin gözüyle bakılan ikili 8 yıllık ilişkilerini ani bir kararla noktaladı.
Beni şaşırttığını söylemeliyim.
Neden? Dinsizin tek elinizde mi?
Estağfurullah, ben sadece...
Görünüşe aldanmamak gerek.
Haklısın.
Ve Kutsi sürpriz bir kararla geçtiğimiz yıl rol aldığı Benim Adım Melek dizisinin çocuk oyuncusu Poyraz Arı'nın annesi Sibel Ülker'le evlendi.
O ne? Davetiye mi?
48 yaşındaki Kutsi eşiyle pozlarını sosyal medyadan paylaşıp aşkını ilan ediyordu. Ancak ikilinin mutluluğu kısa sürdü. Çift sosyal medya hesaplarından birbirlerini sildi. Ayrılacakları iddiaları dillendirilmesine rağmen ikili sessizliğini koruyordu. Ta ki Sibel Ülker sosyal medyada bu paylaşımı yapana kadar.
Bir yılı aşkın süredir çocuklarımla beraber gördüğüm psikolojik şiddet ve manipülasyonların hepsini zamanı geldiğinde tek tek açıklıyor olacağım. Şu an söyleyeceğim tek şey, bazı insanlar gerçek hayatta daha iyi oyuncu ve o maskelerinin altında hiç bilmediğiniz yüzleri var.
Hem kafa karışıklığı sandığın kadar da fena değildir.
Ülker'in ağır ithamlarla dolu paylaşımının ardından tüm gözler Kutsi'ye çevrildi. Ancak ünlü şarkıcıdan hala bir açıklama gelmedi.
Seninle evlenemem.